Uzunlar Alışveriş Merkezi.
Kaliteli, güvenli, ekonomik ve rahat alışverişin merkezi.
Kaliteli ürün en ekonomik fiyata Uzunlar Alışveriş Merkezi'nde.
Sizleri Uzunlar Alışveriş Merkezi'nde keyifli, rahat, bereketli alışverişler bekliyor.
Uzunlar Alışveriş Merkezi.
Uzunlar Alışveriş Merkezi sponsorluğuyla devam ediyoruz dedik efendim. Nelerle devam ediyoruz? Birbirinden güzel romantik slow parçalarımızla devam ediyoruz. Vallahi insanın aşık olası geliyor bu parçaları dinledikçe. Hani aşkı son, e, nasıl diyeyim, sonuna kadar yaşayası geliyor o duyguyu böyle. Güzel bir şey bence aşk, eğer ki tabii ki hani güzel duygularıyla yaşıyorsanız, ama bıktırırcasına olduğu zaman da öyle çekilmez oluyor. İnsan hayatında asla bir daha o duyguyu yaşamak istemiyor sanki. Ama